Sevgili dostlar, ilgiyle beklediğiniz videomuza başlıyoruz.
Bütün sürecin içerisinde devamlı bir e, CENTCOM'a kızma, bir e, Amerikalılara kızma gibi bir durumumuz var. Geçen e, Nedim'le de konuşurken <laughs> aynı şeyi söyledim. Ya dedim e, adamlara P K K P Y D'yi terör örgütü olarak görmüyorlar diye kızıyoruz dedim. Bu memleketin içerisinde bu televizyonlarda P Y D'yi legalleştiren insanlar var dedim. Yani P Y D'yi terör örgütü olarak tasvir etmeyen, içindeki P K K varlığını reddeden gruplar var. Bu söylemi yapmıyorum. Televizyon programlarında böyle tartışmalar içerisinde biz kendi içimizde kavga ediyoruz. Yani o yüzden çok şeye kızmayalım isterseniz. Yani Amerikalılar ya nasıl oluyor da P K K'yı anlamıyorlar falan diyoruz ya. Biz Türkiye'de gerçekten P K K, P Y D e, terör örgütü, bunun Türkiye'ye önümüzdeki dönemde nasıl zararlar vereceği, bu örgütün yapısının ne olduğunu, bölgede nasıl bir etnik ve mezhepsel temizlik yaptığını hiç e, anlatamıyoruz. P Y D, K C K'nın içerisinde ta Abdullah Öcalan'ın terör örgütü liderinin o zamandan beri yazmış olduğu K C K sözleşmenin içerisinde yer alan bir örgüt. Suriye kol olarak var.
Y P G.
Y P G olarak var. Yani rastlantısal olarak ortaya çıkmış bir örgütten bahsetmiyoruz. K C K yapılandırılırken ismi konmuş, portresi konmuş, görevi konmuş, her şeyiyle yapılandırılmış bir örgütten bahsediyoruz. Ama DAEŞ'in çıkmasıyla beraber kendisine de büyük bir alan kazandırmış olan bir şeyden bahsediyoruz, yapıdan bahsediyoruz.
Evet.
Şimdi hikaye aslında o dönemde hatırlayanlarınız yine bilirler. Bazı bölgeler DAEŞ tarafından alınamamıştı.
Hı hı.
Yani yine Kamışlı tarafındaki bölgeler dahil olmak üzere bazı bölgeler alınamamıştı. Kobani dediğimiz Ayn el Arap kısmında çatışmalar başladığında Suruç'un tam karşısına geliyor. Şöyle, Suruç'un tam karşısına gelir.
Evet.
Bu bölgede çok şiddetli çatışmalar meydana geldi. O dönem çok ilginçtir. iki bin on dört tarihi aynı zamanda biliyorsunuz çözüm sürecinin de sürdüğü, çözüm sürecinde sürdüğü, DAEŞ'in bu arada Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne karşı Türkiye'de eylemler yaptığı, bombalı eylemlere başladığı, Kilis dahil olmak üzere bu bölgeden e, atışların yapıldığı, şehit verdiğimiz bir dönemdir.
Hı hı. Evet.
Burası aslında hikayenin yazıldığı yer.
Bir hikayeye ihtiyacı vardı o dönemde S D G'nin veya Y P G'nin, P Y D'nin.
Ayn el Arap diyorsunuz.
Evet, orada bir hikaye ihtiyacı.
Ya da diğer adıyla Kobani.
Hikaye dediği şey hukuken ve siyaseten ona meşruiyet kazandırmak.
Orada bir hikaye var. Dünyaya tanıtılmasıyla ilgili bir icraya ihtiyaçları vardı.
Evet.
Şu, şurada yaşanan çatışma hayatınızda görebileceğiniz Irak Savaşı'ndan daha büyük bir çatışmadır şurada.
Irak Savaşı'ndan daha büyük.
Tabii. Şuradaki Amerikalıların bu coğrafyada e, yaptığı hava saldırısının büyüklüğü Irak Savaşı yani iki bin üçteki yaptığı sorti sayısı kadardır. Buraya attığı bomba sayısı. Şuraya.
Evet.
Bir hikayeye ihtiyaç vardı. Ve o hikaye iki bin, hatırlarsanız uçaklar geliyordu, üzerlerinden şeyler bırakılıyordu, paraşütle malzemeler bırakıyordu ve bir dönem Türkiye bu konuyu konuştu.
Malzemeler bırakıldı.
Aynı zamanda bu süreç daha sonra Türkiye'de çukur ve barikat dönemi dediğimiz sürecin de başlangıcıdır. Bu süreç
Nasıl? Nasıl yani?
iki bin on dörtten dörtte altı sekiz daha sonraki olaylar hatırlarsanız Kobani olayları diye geçen olaylar, Selahattin Demirtaş ve daha sonra yargılandığı elli üç vatandaşımızın e, ölümüne neden olan olayların başlangıç tarihi.
Hatırlatalım. Selahattin Demirtaş'ın da yargılandığı.
Daha sonra DAEŞ'in Türkiye'de bombalı eylemlere başladığı tarihtir. Ve arkasından da zaten iki bin on dördün iki bin on dört yılı itibaren de bölgede çukur ve barikatlar iki bin on beşin e, sonuna kadar neredeyse devam etmişti. Yani nereden başladı? Ee, Diyarbakır'daki Silvan'dan başlayıp, Diyarbakır'daki Sur'dan başlayıp e, Suriye sınırının en uzak olduğu e, yer olan Cizre'ye kadar.
Evet. Cizre'ye kadar.
Yine burada Şırnak ve diğer alanlar dahil. Ama Suriye sınırındaki en son Cizre dahil olmak üzere bu coğrafyanın içerisinde Nusaybin dahil olmak üzere birçok yerde biz bu barikatlara şahit olduk. Ama hikaye nerede başlamıştı biliyor musunuz? Hikaye Kobani.
Aynen Arap. Kobani'de.
Ve o dönemde e, yapılan katılımlar ve diğerlerine baktığınızda İçişleri Bakanı özellikle bir rakam söyler. iki bin on beş rakamını verir devamlı. O dönemde P K K'ya katılım sayısı beş bin.
beş bin.
beş bin. Bugün itibariyle P K K'ya katılım sayısı elli üç. Burada yapılan olay bakıldığında daha sonra adına belgesellerin çekildiği, aynı zamanda Y P G'nin veya P K K'nın legalleştirildiği, dünyaya servis edildiği organizasyonun hikayesi burasıdır.
Dostlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımızın gelişmesi için abone olunuz. Yorum yaparak beğeni tuşunu tıklayınız.
Böylelikle videolarımız YouTube parametreleri gereği ön sıralara çıkacaktır. Ve daha çok kişiye ulaşabileceğiz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Konu hakkında yorumlarınızı bekliyoruz. Selam ve dua ile. Hoşça kalın.